6 haftalık minik bir aradan sonra
Evet. I am back mi diyeyim, ne diyeyim?
evet. <laughs> Sonunda fırsat bulduk ve benim hemen sonraki <laughs> hafta yapacağız dediğim videoyu şu anda yapacağız.
<laughs> Geri. Evet.
Şimdi bir önceki videomuzda da yaptığımız, bizim de hali hazırda henüz devam ettiğimiz bir işe alım süreci var.
Evet.
Arkadaşlar takip edenler biliyordur. Geliştirdiğimiz bir AAA oyun var. Onun için ekibi büyütüyoruz.
Evet.
Animasyondan 3D'ye, yazılıma birçok farklı alanda işe alım yapıyoruz. Yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Bunun bir önceki videoda Gürcan abiyle, kod lead'imizle yazılımcının oyun projesinde çalışmak için, böyle bir oyun projesinde çalışmak için neler bilmesi gerekiyor, nasıl başvurması gerekiyor'yu konuşmuştuk.
Hı hı.
O videoda demiştik ki bunu bir de Kadir abiyle grafik bölümü için, yani 3D, biz öyle bir oyun yaptığımız için şimdilik öyle konuşalım.
Hı hı.
Ne bilmesi gerekiyor? 3D environment artist'in, prop artist'in, karakter artist'in ne bilmesi gerekiyor, nasıl başvurması gerekiyor onu konuşalım.
Şöyle bir şey var abi, sıkıntı var benim gördüğüm memlekette. Şimdi bir iş başvurusu yaparken özellikle bir grafik işiyle uğraşıyorsan veya başka başka işlerle de örnek bir şey göstermen gerekiyor. Mesela ben prop artist'i ele alayım şimdi. Mesela bir prop'la ilgili bir çalışma yapacağız. Abi daha önce nasıl bir model yaptın? Hangi aşamalardan geçirdin? Neleri tam olarak biliyorsun, neleri tam olarak bilmiyorsun? Portfolyonda bunları belirtmen gerekiyor ki biz de ona göre çalışabilir miyiz, çalışamaz. Yani projenin neresine seni entegre edelim, neresine entegre etmeyelim bunu bilelim. Değil mi? Mesela örnek bir tane model yaptık. Bu modelin high poly'si, low poly'si, PBR materyali, bake'leri, normal map'i, ambient occlusion'ı, cavity map'i gibi map'lerinin olduğu bir bake'in olduğu ve bunların bir sırayla koyulduğu, LOD'ların ayarlandığı en azından bir model portfolyoda olsa biz ona bakarak deriz ki ya burada bak böyle bir ince işçilik yapılmış, şöyle olmuş, bak edge'ler güzel örülmüş, işte UV güzel açılmış, bake'ler bak ne kadar güzel alınmış, PBR materyal ne kadar güzel alınmış, boyanmış. Bunu anlarız değil mi? Ama bunu düşün ki ben şunu yapıyorum, 5 sene tecrübem var dedim. Şimdi ne yaptın sen?
Portfolyo yok.
Ben ne bileyim. Anladın mı? Yani düşün.
Evet, hiçbir portfolyo olmadan ben 5 sene bunu yaptım.
Tabii.
Bir de CV'yi böyle çok da güzel hazırlıyorlar. Yani o da bir emek, o da güzel bir şey.
Tabii.
Saygı duyuyor adam kendine ve yaptığı işe ve başvurusuna.
Tabii. Tabii.
Ama yani ne yaptığının hiçbir şeyi yok. Yani gösterebileceği bir portfolyosu yok, bir şey yok.
Çok sıkıntı.
Evet yani.
Portfolyoya bakıyoruz. Yani benim ilk baktığım şey portfolyo. Portfolyo yoksa nasıl değerlendireceğimi ben de bilmiyorum.
Yani bir kere yani kimsenin şöyle bir vakti de yok. Arayalım, ulaşalım. Kardeş 5 sene tecrübeliyim demişsin ama bize örnek bir iki bir şey göndersene. Kimsenin böyle bir vakti yok.
Bir de şurada bir sorun var. Mesela daha önce bir firmada çalışıyorsa bir insan, o firmada ona çok basit bir iş yaptırıyor olabilirler. Değil mi?
Hı hı.
Olabilir yani. Hani portfolyoya koyar bunu ama ben bu değilim abi.
Ben bundan çok daha iyisiyim diyebilir ve öyle de olabilir. Doğru mu?
Evet.
Doğru. O zaman bir tane cumartesi pazar hafta sonları biraz mesainden kırparak, çalışarak kendine en azından bir iki tane model yapıp veya ne yapacaksan, hangi işle uğraşıyorsan bununla ilgili bir çalışma yapıp kendi öz çalışmanı yapıp aslında ben piyasaya bunları yapıyorum ama yani beni bıraksan ben bunu yapabiliyorum abi yi anlatacak bir çalışma gerekiyor.
Evet.
Yani her iş insanı yansıtır. Yani sen bir işe baktığında o insanı görürsün. Sen o insanın emeğini görürsün, ne kadar ince düşünceli olduğunu, işine ne kadar saygısı olduğunu gibi gibi şeyleri görürsün. Şimdi böyle olunca ben portfolyoya bakıyorum. Şimdi portfolyoda mesela bir low poly model var. Çok özensizce yapılmış. Belki de onu gönderen kişi onun 1000 katı daha iyi model yapabiliyor, doku atabiliyor, hepsini yapabiliyor. Ama ben bilemem ki bunu. Ben resme bakıyorum abi en nihayetinde, değil mi? Çünkü binlerce başvuru var, yüzlerce başvuru var.
Evet.
Her alanda yüzlerce yüzlerce başvuru var. Bunlar totalde binlerce başvuru yapıyor. Yani her tarafına bakıyorsun. Şimdi böyle bir yerden sonra da şu kaçıyor bizde. Abi hepsini çok detaylı arayalım tek tek. Ya baba sen bu portfolyoyu göndermişsin ama şunu yapabilir misin diye soralım gibi bir durum olmuyor.
Mümkün değil. Yok. Yani burada aslında şey de çıkıyor ortaya. Hani abicim yani ülkede hyperrealistik kaç tane oyun yapılıyor ki ben hyperrealistik işte model yapmış olayım. Ama dediğin gibi sen yani bir mobil oyunda da çalışıyor olabilirsin. Ama hyperrealistik modeller yapıp böyle bir işte çalışmak istiyorsan dediğin gibi hafta sonları işten döndüğünde öyle olduğunda böyle olduğunda kendi istediğinin ne olduğunu ifade edebilecek, kendi yeteneğini gösterecek bir şey yapman lazım. Onunla da başvurman lazım.
Aslında şöyle bir durum var Ömer. O benim hep videolarda bahsettiğim korkuyu gördüm insanların gözünde. Bu ne demek? Şu demek. Yani bir şey yapıyor eleman, soruyorum. İki tane soru soruyor mesela konuyla ilgili veya şöyle biz bak böyle böyle bir şey yapmak istiyoruz. Amacımız bu. Şu kalitede bir iş yapacağız biz. Aa bak bizim örneklerimiz böyle aşağı yukarı dediğim zaman insanlarda bir korku oluyor. Yani bu garip bir şey. Çünkü hani nasıl olacak bu iş falan filan gibi. Genelde hani Türkiye'de çünkü insanlar hep korkutuyorlar diyorum ya sana, işle ilgili bilmem neyle ilgili.
Evet.
Saçma sapan dokümantasyonlar var. Bilmeyen insanlar konuşuyorlar her iş hakkında. Herkes her şeyi biliyormuş gibi konuşuyor. Hiçbir emek vermeden, hiçbir proje yapmadan, bir projenin sağında solunda, kenarında köşesinde bulunmadan atıyor tutuyor insanlar. Bu da insanlarda bir korku oluşturuyor. Zannediyorlar ki abi bazı şeyler böyle imkansıza yakın yapılması gibi falan olaylar var insanların kafasında. Hiç öyle bir şey de yok. Hep söylüyorum çocuklara. Diyorum ki yani birisi bir dünyanın bir yerinde bir şey yapıyorsa sen de o işle uğraşıyorsan çalışarak onun kadar yapabilirsin abi. Aslında bir yerde her şey çalışmayla alakalı.
Evet.
Hani sen bir de senin işini sevmenle alakalı. Bu iki parametre çok önemli. Mesela şöyle düşünebilirsin. Gene buradan başa konuya bağlayayım.
Hı hı.
Abi bir yere iş başvurusu yapacak olsam ben portfolyom yok diyelim. Benim yok mesela portfolyom. Ben çünkü bir yere iş başvurusu yapmak istemiyorum. Hani benim yaptığım işler var. İş olarak varlar.
Hı hı.
Kocaman şeyler. Hani böyle her birinden kenarından da screenshot çekebilirim ama mesela diyelim ki model olarak bir yere başvuracağım. Abi gidip Düzgün bir portfolyo hazırlarım kendime ya. Yani şu günün teknolojisiyle neler yapabiliyorum? Onunla ilgili basit de olsa 2-3 tane adamların tam böyle bakacağı, benim ne kadar ince detay iş yaptığımı görebilecekleri bir şey hazırlarım.
Hı hı. Yaptığın işin inceliklerini gösterecek.
Bu aynı zamanda, bak bu aynı zamanda bunu yapmam benim bu işi sevdiğimi bana gösteriyor.
Evet.
Değil mi? Kendime evvela. Yani bakıyorum abi bu modeller beni yansıtmıyor ya derim. Veya bu iş beni yansıtmıyor abi. Dur ben beni yansıtacak bir iki tane bir şey koyayım. En azından bir tane koyayım. Bir tane koyayım abi bak ben bunu yapabiliyorum abi gibi.
İşte bu dediğin tutkusu olan insanla alakalı bir durum. Yani kendi yeteneğini, kendi yaptığı işin inceliklerini yapmak istediğini göstermeye dair bir tutkusu olacak ki oturup çok ince şeylerle uğraşıp o incelikleri de gösterecek.
Hı hı. Evet.
Öyle incelikleri arayan bir firmada tabii ki de direkt bu adamı alacak.
Evet.
Az önce şu korkudan bahsettin ya, hani bugün mesela bir yerde bir şeyden bahsediyorduk Sadi ile. Bir AAA oyun geliştirdiğimizden falan bahsettik. Ben de oyun oynuyorum. God of War, Last of Us gibi bir şey mi dedi. Aynen öyle dedik. Direkt şu soruyu sordu. Yurt dışından developerlarla mı çalışıyorsunuz?
Hı hı.
Yok abi. Tamamen burada. Kendimiz hani <laughs> yerli ve milli.
Hı hı. Hı hı.
Yapma ya. Nasıl olur ya? Ya olabiliyor mu? Olsun ya falan oldu. Yani böyle büyük bir şey yapılacaksa hani sinemada da vardır. İşte Fransız görüntü yönetmenini getirdik. Ülkede görüntü yönetmeni yokmuş gibi.
Evet. Evet.
Yani hani işin orasında da değilim. Gayet tabii bize de Mısır'dan, Hindistan'dan, oradan buradan başvuran bir sürü insan var bize de.
Ya getirebilir de. Hani ne önemi var ki bunun?
Bunun bir önemi de yok ama o korku deyince aklıma geldi. Yani burada biz yapamayız.
Ya denemeden anlayamazsın ki bunu birader.
Yerleşmiş yani. Aynen öyle.
Hep ne diyorum? İki tane son var değil mi? Yapabiliriz, yapamayız. Bunun ikisini de görmek için bizim iki ihtimal %50 %50 diyelim. Abi son günü görmemiz gerekiyor bizim. Yani biz buradan oturup da son günü düşünüp vazgeçemeyiz veya projeyi başardık diyemeyiz.
Başardık diyemeyiz.
Değil mi? Yani bu garip bir şey. Bunu nasıl oluyor da insanlar Türkiye'de algılayamıyorlar bu kadar basit bir şeyi. Göremiyorlar gözlerinin önünde olan şeyi. Anlamıyorum. Örnek, buna bir daha dallandırayım alta doğru. Projeler çalışılarak yapılıyor kardeşim. <laughs> Düşünülerek yapılmıyor. Ben düşünerek bir proje yapmadım bugüne kadar.
<laughs>
Yani böyle düşünüyorum ooo falan zık oradan gold copy çıkıyor.
Oturduğu yerden.
Böyle bir şey olmuyor.
<laughs> Gürcan abiye dediğim şeye benziyor.
Anladın mı? <laughs> Anladın mı? Yani oturuyorsun, çalışıyorsun. Ha, şu da var. Bu çalışma da sıkıntılı bir şey baba.
Evet.
Yani çalışıyorsun, anladın mı? Kafa yakıyorsun. Fosfor yakıyorsun. Gidiyor, beyinden gidiyor, ömürden gidiyor, hayattan gidiyor.
Evet.
İnsanlar geziyorlar, sen oturup çalışıyorsun. Tatil yapıyorlar, sen çalışıyorsun. Böyle oluyor. Acıyla oluyor. Sıkıntıyla oluyor.
Ama oluyor.
Dert çekerek. Evet öyle oluyor.
Aynen.
Oluyor. Sonunda bir şey oluyor.
He, yani videonun konusundan da çok da uzaklaşmak istiyorum ama bu sorunun bir alt basamağındaki kaynak da galiba sorunun diğer kaynağı insanların konforla bir şey, yani ikisini birden istiyorlar.
Hı hı.
Hem ben tatile çıkayım, hani tabii çık da az önceki örnekten yola çıkarsak, hem ben acı çekmeyeyim doğrusu.
Çıkma ya. Ne var tatilde abi? Ne var abi tatilde ya? Bugüne kadar tatile gittin de ne oldu abi?
<laughs> Olmaz. Miami'ye gitmem lazım.
Evet git.
Öncekiler sayılmaz.
Hem acı çekmeyeyim, emek vermenin acısını, gayret etmenin, uykusuz kalmanın, çok çalışmanın, hem de mükemmel şeyler yapayım. İşte o zaman senin dediğin gibi sadece öyle oturarak bunu düşünerek bir şekilde kendine bir bahane bulmaya çalışıyor.
Evet.
İşte Türkiye'de o olmaz, Türkiye'de bu olmaz, yatırım yapmazlar, şu olmaz, onu yapsalar böyle olmaz.
O da şu işte böyle bu olmaz, bu olmaz.
Yani öyle kitle var. Şunu bile duydum. Abi olsa şöyle milyar dolar kazansanız gelir ona çökerler. Kim <laughs> geliyor çöküyor abi milyar dolara? Niye?
Çünkü
Nasıl? Ne var senin kafanda?
evet ya o şeyden işte abi. Düşününce pesimistlik gibi de oluyor. Aslında tam olarak da öyle değil de zaten bir şey yapmak istemiyor adam.
Hı hı.
Yapanı da sevmiyor. <laughs> Yapan adamı da yani onu da görmek istemiyor.
Ona da düşman oluyor.
Çünkü şöyle diyor. Oğlum ben zaten yapamıyorum. Bu adam da yapamasın. Ben madem yapamıyorum bu da yapamasın gibi bir şey oluyor.
O kendini yapılamaza ikna etmeye çalışırken sen yapılabilir olduğunu göstermeye çalışıyorsun aslında yapmaya çalışarak.
Evet. Evet.
Düşmanlık orada başlıyor.
Evet. Yani bu yani neyse bir şey var işte, bir sıkıntı var. Bu genelde bizim memlekette kafası çalışıldığına inanılan insanlar tarafından yapılıyor.
<laughs> Bak bir dakika, çok güzel tabirmiş. Bunu böyle yazalım.
Çalışıldığına
Kafası çalıştığına inanılan insanlar tarafından yapılıyor.
inanılan insanlar tarafından yapılıyor. Yapılıyor.
Çok uzunmuş.
Aynen. Yani şöyle sen diyorsun ki aa bak bu adam bir zeki bir adam. Şunları şunları da herhalde biliyordur. Bak bu çıkıyor konuşuyor. Şöyle olmaz, böyle olmaz gibi bir şey anlatıyor. Diyorsun ki herhalde bu boş konuşmuyor diyorsun.
%100 doğru bu adam söylüyor. Siz de defolun gidin buradan diyor.
Doğru.
<laughs>
Anladın mı? O zaman işte o insanların kafasında bir şey oluşturuyor. Bir yer oluşturuyor. Hani güvenilirlikle alakalı bir şey. Şimdi o zaman ben şöyle diyorum. Bu adam kim ve daha önce ne yaptı veya ne yapamadı? Bak ne yapamaması da önemli. Mesela 3-5 tane deneme yapar adam.
Tabii. Tabii.
Der ki bak şunu yaptık, şöyle yapamadık.
İflas etmesi bile bir şey.
Bunu yaptık, böyle yapamadık. Sen bundan şöyle bir ders çıkartırsın. Şöyle yaparsam olmuyormuş, böyle yaparsam olmuyormuş.
Aynen öyle.
Demek ki ben başka bir metot bulmalıyım.
Ya bu nasıl yapılamayacağını öğrenmesi bile gerçek bir bilgi.
Tabii tabii.
Doğru bir bilgi.
Evet.
Öğrenilmiş bir bilgi.
Evet, evet, aynen.
Nasıl? Acıyla öğrenilmiş bilgi.
Acılı, acıyla öğrenelim.
Biz yine videonun konusundan saptık bari sonlarını oraya bağlayalım.
Hı hı.
Yine işin bayağı video çekmeyince böyle felsefesine yine kaydık beraber.
Tamam. Hı hı.
Yani Türkiye'de ya da dünyada da çalışmak isteyebilir bu arkadaşlar.
Hı hı.
Bir oyunun grafik tarafında çalışmak için 3D olabilir, 2D olabilir. Tabii biz 3D'den girdik ama muhakkak o çalışmak istediği tarzda projelerde kullanılabilecek asetler, proplar, modeller yapmış olması, bunu çok iyi bir portfolyoyla sunabiliyor olması gerekiyor başvurduğu yere.
Evet.
Portfolyosuz ben işte şu kadar yıllık tecrübeyim, ben senior'ım, ben junior'ım, ben şöyleyim, böyleyim demekle hani kimse bir şey görmüş olmuyor. Kimse de bunun peşine düşüp abi göster bakalım böyle böyle bir şeyler demişsin diyemez, demeyecektir de.
Öyle bir vakit, zaman yani yok öyle bir şey yok çocuklar.
Kimse için yok.
Yani
Oyun çünkü belli bir deadline var. Adam bölü saatten yapılması gereken binlerce model var abi. Binlerce.
evet çok iş var. Sadece model de değil.
Şimdi bunlar var. Proje gidiyor bir yandan. Bir yandan alım insanlarla çalışmak istiyorsun. Onun için ne kadar böyle net kendini güzel ifade edecek, kendi işini gösterebilecek bir şey varsa hemen onu yapıştıracaksın. Hem kimseyi uğraştırmayacaksın hem de hak ediyorsan o işi alacaksın, koparacaksın.
Tabii. Ve aynen öyle.
Anladın mı? Çalışacaksın.
Bir arkadaş geçen Instagram'dan yazmış bana.
Hı hı.
Demiş ki abi YouTube diye güzel bir platform var. İnsanlar oraya video çekiyor. Hiç duydun mu?
Evet.
Hiç duymadım kardeşim dedim. İlk defa duyuyorum.
Evet.
Böyle ara ara ufak tefek aralar vermek zorunda kalacağız.
Evet.
Çünkü takdir edersiniz ki çok zor bir işin içindeyiz ve her zaman buna vakit ayıramıyoruz ama şundan emin olun, Discord kanalında öyle yazışmalar gördüm. Abi herhalde bir daha oyun bitene kadar video gelmeyecek.
Yok yok, yapacağız.
Biz bu videolarla idare edeceğiz.
Hatta var şu an kafamda konuşmak istediğim şeyler var.
Evet.
Ama çok yoğunluk var. Bu yoğunluktan dolayı birazcık mecal yok konuşmaya.
Hı hı. Ya bir de öyle çıkıp öylesine konuşup inmek de istemiyoruz.
Yoruluyorum çünkü.
Her hafta söz verdik, her hafta videosunu izlenme olsun falan. Bunlar açıkçası yani YouTuber gibi bir şey olmaya çalışmadığımızdan, çok da öyle bir derdimiz olmadığından istiyoruz ki biz burada video yaptığımızda onu izlediğinizde size en azından bir moral motivasyon, size en azından bir moral motivasyon <laughs> diyorum ya.
Motivasyon. <laughs> Motivasyon ne işte? Gece oldu değil mi?
<laughs> Size en azından bir moral motivasyon olsun. Yapmaya çalıştığınız projeye dair sizi biraz ileri götürebilelim.
Evet.
Bir öyle çok fazla yorum ve mesaj geliyor. Abi kalktım ve devam ettim çalışmaya.
Hı hı. Hı hı.
Bu olsun istiyoruz. Yoksa hani ben burada sabaha kadar film de anlatırım arkadaşlara.
Evet.
Hani 1927 Metropolis'i konuşuruz da ben yine eğlenirim ama bir faydası olmaz.
Hı hı. Evet.
Biraz bazen böyle ara vereceğiz. Ara ara haftada bir de devam ettirmeye yine çalışacağız.
Yok yaparız. Var kafamda çünkü diyorum ya 2-3 tane konu var. Onları anlatmak istiyorum.
Aynen.
Hatta şu anda bu projeyi yaparken de birkaç tane olay gördüm. Onları da paylaşayım arkadaşlar. Tecrübe olsun gibi gibi.
Hı hı. Aynen. Birçok aşamadan. Zamanı geldiğinde projenin de duyuruları olacak. Hatta bizi Discord'dan takip eden, buradan ilk videolardan beri takip eden arkadaşlara onlara belki biraz daha erkenden haber verme gibi kıyaklar yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Bazen aralar verebiliriz ama emin olun videolara hep devam edeceğiz. Yani sizin motive olmanız, bizi desteklemeniz bizi çok daha motive ediyor.
Tabii.
O yüzden de teşekkür ediyoruz. Çok güzel bağlıyorum. Bu vesileyle katılıcılarımıza da teşekkür ediyoruz. Onlar video yayınlamasak da katılmaya devam eden arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz. Aynen. Sağ olsunlar.
Bize gerçekten motivasyon oluyorlar. O zaman bir de haftaya demeyeyim bu defa. Ne olur ne olmaz.
Evet.
Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Aklınıza takılan bir şeyler varsa muhakkak yorumlarda yazmayı unutmayın.
Eyvallah. Hadi.
Güle güle.